Evet, A üssü noktasının BC kenarına en kısa uzaklığı kaç birimdir? Yani bizden şurayı istiyor. Bunun için de bakın A'dan komple indiriyorum. Bakın şu 4 birim bir 4 birim kadar da katlanıyor. Değil mi? Yani burası buraya geliyor. Geri kalan kısmı da şu şekilde oluyor. Şeklimiz bu şekilde değil mi? O halde bakın 4 de burası. Aynı şekilde 4 de burası. O halde bir kenarım 12 ise bakın 4 burası, 4 burası. Geri kalan 4'ü de 2'ye 2 diye paylaştırdım. O halde bakın 90 derece burası. Eşkenardan dolayı 60 derece burası. 30 derece de burası. 90'ın baktığı 12 ise 30'un baktığı 6, 60'ın baktığı 6 kök 3 olacağından bakın şu 3 parça da birbirine eşittir. Şu yanlardaki 4'lerden dolayı. O halde 6 kök 3'ü de 3'e bölersem 2 kök 3 D seçeneğini işaretlerim. Evet, D, D üssü kaç birimdir? Yani şu ikisini birleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ABC eşkenar değil mi? Yani burası 60. O halde şu parçayı almışsın buraya getirmişsin. Ne fark eder? Hiçbir şey fark etmiyor. Burası 60. Bakın şu AC kenarı değil mi? Şu AB kenarıyla birleştiriliyor. Eşkenardan dolayı. Bundan dolayı da şu AD ile AD üssü eşit oluyor. O halde 60 buraysa bakın. Geri kalan 120'yi de iki eşit parçaya böldüm. 60, 60. Burada yine eşkenar üçgen oluştu. O halde bu da bunlardan birisi. O halde biz AD'yi bulursak cevabı bulmuş oluyoruz değil mi? Bunu bulmak için bakın A'dan BC'ye bir dik indiriyorum. Şöyle 90 derece. 4 2 daha 6. 2'ye böldüm 3'e 3. Yani 3 burası. 3'ten 2 çıkarttım. 1 buraya düşüyor. Şöyle bakıyorsun 60 derece burası. Buraya 30 derece düşüyor. 30'un baktığı 3 ise 60'ın baktığı 3 kök 3. Burada Pisagor yaparsam 3 kök 3'ün karesi 27. Bir daha 28. Kök 28. Bu da nedir? 4 çarpı 7'den 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 kök 7'yi işaretlerim. Evet, levhaya önden bakıldığında borunun görünmeyen parçasının uzunluğu kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar üçgen biçimindeki parçanın bir yüzü 225 kök 3 santimetre karedir. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi? A kare kök 3 bölü 4 değil mi? Bu neye eşitmiş? 225 kök 3. Buradan kök 3'ler gitti. Buradan bölü 4'ü çarpı 4 olarak attım. Bu tabi neymiş? A kare. A'yı bulmak için ne yapacağım o zaman? Kök içerisinde 225 çarpı 4. 225 dışarı 15 diye çıkar. Çarpı 4 de dışarı 2 diye çıkar. A'yı 30 bulduk. A nedir? Bir kenarı değil mi? Şöyle. Yani şu üçgeni de daha rahat görmeniz açısından şöyle şuraya yazalım.
Şöyle. Şöyle. Bakın burası 90. Eşkenardan buralar 60. Burası 30. Şöyle 90'ın baktığı 30 ise 30'un baktığı 15. 60'ın baktığı da 15 kök 3. Şimdi devamında bakın borunun üst uç noktası ile eşkenar üçgenin diklik merkezi çakışıktır. Diklik merkezi ne demek? Aynı zamanda ağırlık merkezi değil mi? Yani 2'ye 1. O halde 15 kök 3'ü 3'e böldüm. 5 kök 3'e 10 kök 3 değil mi? Yani borunun görünmeyen ucu 5 kök 3'tür diyorum. Evet, son durumda ard arda gelen her iki parça arasındaki açı ilk duruma göre kaç derece artmıştır? Şimdi arkadaşlar bunlar eşkenar değil mi? 5 tane olduğu için bakın açıları yazıyorum. Her biri 60'tan 5 kere 60 300. 360'tan da çıkartayım. 60 kaldı. Bu 60'ı ne diye bölüştür? Bu 60'ı da 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölüştüreceğim. 5'e böldüm. 12. Bir tanesi 12. Bize ne söyleniyor? Bak biri kopunca diyor. Biri koptuğu zaman ne olacak? 4 tane kalacak. 4 kere 6 240. 360'tan 240 çıkaracağım. Bize ne kaldı? 120 derece. Kaç tane boşluk kaldı? Bir tanesi çıkarsa 1, 2, 3, 4 tane boşluk kalıyor. Bunu da 4'e böleceğim. Her bir boşluğa 30 derece kalıyor. 30'dan da 12 çıkartırsam 18 derece artmıştır diyeceğim.